Anneye kurbağayı göstersene.
Beş.
Kurbağa buradaymış. Ne diyor Elvan? Kurbağa şarkısını söyleyelim mi? Küçük kurbağa.
Uçak örgütüne.
Nedir o?
Uçak, uçak.
Evet, uçak. Bakalım uçağa. Uuu, uçağımız uçuyor. Çok güzel.
Atacak.
Evet, koy bakalım. Başka burada ne var Elvan? Burada ne var? Bak burada ne var? Bunları da göster anneye Elvan. Onu mu takacağım? Tamam. Koy bakalım.
Yeri.
Diğeri. Bu ne? Burada ne var Elvan?
Görüşürüz.
Araba var.
Araba var.
Evet, burada ne var? Gemi var.
Kimin?
Burada ne varmış? Kardan adamımız var. Burada civcivimiz var.
Tamam.
Burada trenimiz var. Bakalım burada ne var? Ay, burada arabamız var Elvan. Baksana burada kuşumuz var Elvan. Ay, burada da bir şato var. Hepsi kimin? Bunlar kimin?
Tamam.
Bunlar kimin Elvan? Elvan'ın mı? Dağıttık yine değil mi Elvan? Görüşürüz der misin? Elvan hoşça kalın yapalım mı hoşça kalın? Hoşça kalın. Görüşürüz. Görüşürüz.